Şimdi merhabalar Rose'lar, yepyeni bir videoyla <clears throat> karşınızdayım. Bugün benim canım yeğenim Linda ile Linda ile e, <laughs> böyle A V M'de bir gün yani bir gün geçeceğiz dediğim yirmi dört saat kalmayacağız. Yani şeyle bir gün geçeceğiz. Benim canım yeğenim Linda ile bir gün geçireceğiz. Değil mi? Evet. Çünkü nedeni annesi onu bana emanet etti. Ve çok büyük bir hata <laughs> yaptı. Çünkü bugün burayı yerli bir edeceğiz. Değil mi? Evet, yerli bir edeceğiz. Yani yerli bir edeceğiz dediğim burayı yıkmayacağız. Ee, kendi aslında cüzdanımızı yerli bir edeceğiz. Ben de bu arada size anlatırken bütün her yeri gezdim. Neyse. <clears throat> Ben bence hadi artık gezelim, değil mi? Sana da bir şeyler alalım. <laughs> Tabii ki de. Tamam. Ee, ilk önce buraya gidelim istersen. Tamam tamam. Aa canım. Benim evdeki şundan e, yırtılmıştı. E, ben bundan alacağım ben. E, tamam al, alacağım. Ama nasıl tutacağım ben bunu? Dur, en iyisi şey alalım biz. Sen otur bunun içine. Ama oturamıyorsun. Ee, hemen. Ee, kaç T L'ydi bu? O iki yüz doksan T L. E, yok artık. Ee, ne yapalım, zam geldi. Ama ben aldığımda yüz doksandı. Ee, siz ne ara zaman aldınız? Benimki yırtılmıştı da. Daha geçen hafta aldım. Allah Allah, acaba ben mi yanlış biliyorum yani, o kadar fazla da abartmış olamaz. İstiyorsanız bir verin, ben bir hemen e, şey e, bir bakayım. E, tabii. Bakın. Ben şöyle, ay hanımefendi niye giyiyorsunuz? E, yanlışlıkla oldu, bir olamaz mı? Dıt. Aa, pardon pardon yüz doksanmış. Ben yanlış biliyormuşum. Yani şaşırdım ben de. Tamam, ben hemen vereyim yüz doksan T L. Heh, şuradaymış çantam. Ehem. Şöyle kart olacak, temassız. Tamam. Dıt. Tamam oldu efendim. Geçebilirsiniz. Geçeceğim zaten. Ee, gel bakalım. Şu, şu tarafa doğru ilerleyelim mi? Alır alır. <laughs> Wow. Burada fazla bir şey yok ama. E tamam, tamam, buraya doğru ilerleyelim. Tamam. Dondurma, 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 dondurma. Tamam, dondurma yiyeceğiz.
Hemen şöyle. Geç bakalım sen bir in benim kucağımdan. Rose'lar. Hemen şöyle kamerayı şu çantamıza koyalım. Her türlü zaten çekiyor. Koy şu kenara. Ha. Dondurma kaç T L ki acaba? Tanesi on T L'ydi. Ha, tamam o zaman iki tane alalım. Şöyle iki kere bastırayım. Kapan. Evet. E, ne istiyorsun? Hepsinden. Ha? Şaka şaka. Şu maviden. Ee, galiba öyle oluyor. Eh. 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 Ya. Ya alamıyorum. Aldım. Ya abi abla bir çekil ya. Abi. Uf, yavrum sen geldin benim kucağıma. Ve çekiliyorsun. Hı, tadı çok güzeldi. Abi çek. Ee, çekil hala. Ver ben atayım onu çöpe. Ee, evet. Sen niye almadın? İstemiyorum ben. Ee, istemedim, vazgeçtim. Aa, halacığım. Ne oldu? Şurada biraz e, masaj yapabilir miyiz acaba? Tamam. Ay teşekkür ederim. Annem olsa hayatta izin vermezdi. Ölse ya. Ay senin annen ne izin veriyor ki? Tamam hadi gel gel. Ya amcacığım her yere bir geliyorum, bir çekebilir misin? Tamam tamam. <laughs> Dur gel bakalım sana şuradan. Giy şunu. Bu senin için. Şey kıyafeti. <laughs> Bu arada buranın ürünleri çok iyi. Sana da alalım mı? Ee, yok. Alırsak çünkü annem beni öldürür. Tamam. Ee, aslında bir şey yapamaz. Ben aldım derim. Ya boş ver ya, istemiyorum. Ee, buranın çekim benim. Tamam bize hemen masaj falan bir şeyler yapın. Açmışsınız zaten siz kendiniz. Ben sadece balıkları koyarım. Bir de birkaç tane e, işlemimiz olacak. Parayı verdiniz mi siz? Pardon da. Hemen böyle oturmuşsunuz. Sana ne? Nasıl bana ne? Verdim verdim. Ha tamam. Hemen şöyle. Ee, yaş sınırınız yok değil mi? Ee, yok yok. Şöyle. Oh çok iyi geldi hala. Bana da canım, bana da çok iyi geldi.
<sighs> Evet, başka bir isteğiniz? Parma yaptırdı, yaptırdık. Parma saça yaptırılmıyor muydu? Hem o karma değil miydi? Ya da başka bir şey de olabilir. Yani şey yaptık anlamında dedim ben. Ayak parması varmış. Yani var burada. Ben de e, geldiğimde fazla bilmiyordum. Bana atıyormuşsunuz gibi geldi. Ya ben atmak ne alaka? Aa, parma ne ya, neyse. Üf. Hep çılgınlar bize geliyor değil mi halacığım? Evet öyle, ay, çok rahat. yirmi dakika sonra süreleri doldu söyleyeyim. Ee, şey yirmi dakikanız doldu. Ben yirmi dakikalık mı aldım? Ee, yirmi dakikalık almadınız mı? Öyle almışım. Ee, tamam. Kıyafetim nerede? Gel benim halam. Halacının gülü. Halacının. Halacının. Hali, halacının ne? Boş ver. Şimdi gidelim. Hala bak şurası bebek, oraya gidelim. Tamam tamam. Aa, sen niye aldın onu? Ver onu bana. Vermeyeceğim. Ver dedim. Tamam. E, al. Aa, gidin be. Bırak be. Aman kalmadık senin beynine, ne bağırın be. Ay. Gel. Bakalım ne alalım sana? Ee, şey. Bundan. Bez mi? Ee, neden almıyoruz ki? Yo. Ee, alalım, almayalım mı dedim ben. Bir de bu emzikten. Tamam. Alalım tabii ki de. Ee, kim bakıyor buraya? Verin bana. Yıkasaydık keşke be. Bir şey olmaz. Ben bakıyorum. Siz iki dükkanın da sahibi misiniz? Evet. Tamam, kaç T L bu emzik bir de e, şurada bir tane bez, şuradaki bezler. Oradaki bezler e, yüzde yirmi indirime girdi. <laughs> Normalde normalde elli, e, yüz lira ama şimdi elli lira. yüzde yirmi giymişti ama indirime. Yo, yüzde elli girdi. Evet, parayı verin. Tamam, ben size parayı vereyim. Siz bayağı çılgınsınız. Görüşürüz.
<sighs> Bu abla gerçekten çılgın. Ben deminden beri ne diyorum yani sana. Yeğenim benim. Ee, biz en iyisi buradan uzaklaşalım. Uzaklaş benden. Ee, bence bu kadar yeter alışveriş. Çünkü sen bana beş yüz on lira harcattın. E, tamam yeter o zaman. Hep hepinize görüşürüz. <laughs> Ee, görüşürüz Rose'lar. Bu videonun da sonuna geldik. Ee, bugün bayağı bir şey yaptık. Biraz eğlencesiz oldu yani bazı çılgınlardan dolayı. Ama gayet güzel bir video oldu. Normal daha uzun çekecektim fakat e, çekemiyorum. Neyse, hepinizi çok seviyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz. Beni batırmadan bence artık buradan çıkalım. Ya daha yukarıya gideceğiz. Olamaz.